Ve selamün aleyküm aziz dostum. Bugün kapıların açıldığı, kalplerin ferahladığı bir gündeyiz. Belki şu an bir çıkmazdasın. Belki geçim sıkıntısı omuzlarına ağır geliyor. Belki de hiç çıkış yolu yok mu? Um diye soruyorsun. Hatırla ki Allah kuluna kafidir. Şimdi derin bir nefes al, kalbini dünya telaşından arındır ve senin için hazırladığımız bu özel duanın manevi iklimine kendini bırak. Bu video boyunca okuyacağımız dualar, rızık kapılarını sonuna kadar açan, darlığı bolluğa çeviren müjdeler içeriyor. Were, önce rızkın asıl sahibine, onun güzel isimleriyle yönelelim. Ya Rezzak, kesintisiz rızık veren sensin, rızkımızı genişlet. Ya Fettah, kapalı kapıları açan sensin, bize hayır kapıları aç. Ya Latif, lütfu bol olan sensin, bize beklemediğimiz yerlerden ferahlık nasip eyle. Ya Gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesi zengin eden sensin, bizi senden başkasına muhtaç etmeyen. Da şimdi, Peygamber Efendimizin, saverm ve büyük zatların sıkıntılı anlarda sığındığı o güçlü duaya geçiyoruz. Allahümme ekfini bi halalike an haramike ve ağnini bi fazlike ammen sivake. Allah'ım, beni helal olan nimetlerinle yetindir, harama düşürme, fazlınla, lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Bu duayı şimdi beraberce kalpten tekrar edelim. Ya Rezzak, kesintisiz rızık veren sensin, rızkımızı genişlet. Ya Fettah, kapalı kapıları açan sensin, bize hayır kapıları aç. Ya Latif, lütfu bol olan sensin, bize beklemediğimiz yerlerden ferahlık nasip eyle. Ya Gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesi zengin eden sensin, bizi senden başkasına muhtaç etmeyen. Da şimdi, Peygamber Efendimizin, saverm ve büyük zatların sıkıntılı anlarda sığındığı o güçlü duaya geçiyoruz. Allahümme ekfini bi halalike an haramike ve ağnini bi fazlike ammen sivake. Allah'ım, beni helal olan nimetlerinle yetindir, harama düşürme, fazlınla, lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Amin. Bu mübarek dua vesilesiyle kalbinizden geçen tüm hayırlı hacetlerinizin kabul olmasını dilerim. Eğer bu video size huzur verdiyse, daha fazla kişinin bu duaya ulaşması için videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak ailemize katılmanız bizi çok mutlu eder. Dualarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.